<laughs> Hepinize selamünaleyküm güzel ailem. Nasılsınız? Umuyorum, sanıyorum iyisinizdir. Bugün gene manyak ve psikopatça bir video ile geldim. Nedir? Arap şeyhi olup insanları trolleyeceğiz. Nasıl mı dersen fazla lafı uzatmadan önce bir ismimizi değiştir. Bu hesap benim değil. Bir arkadaşımızın hesabı. Bin Malek Cemşit. Bakayım inşallah sıkıyordur. Yok. Bin Malek Cemşit. Nasıl ya karakter? Vallahi yaptım. <laughs> Şeyh bin Malek Cemşit. Vallahi yani bu video sağlam like istiyorum. Gerçekten. Bakın. Ve güzel bir yorum, kalp bassanız bile yeterli ve en önemlisi abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Hadi hızlıca videoya geçiyoruz. İyi seyirler yeğenlerim. Selamun aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu ya habibi.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. La selam verdi, bir uçak sahibi çıktı ha.
Oo. Bunun bayrağı neresi?
Hal hal
Ne?
<laughs> Ne diyor la bu?
Ne diyor? Al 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 bir şey dedi de anlamadım.
Anlamadım ki.
hal
Bu kimin sunucusundan geldi?
Bilmiyorum ki.
Qotul qoqa
Ben senin dili anlamıyor.
لقوقا
B M ma mı la o?
Ne diyor ya?
Ben anlamadım ki.
Aşkım gel ben sen binelim gidelim. Ya bu 3 numara bindi.
Taku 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 tal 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 tal
İner misin? İn in. Hey 3 numara.
tal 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 tal
Tal nedir tal?
<laughs> Tal tal tal.
tal go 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 go
Kamber kamber. Sen kember sen kember in in.
go go.
Hey. Aşkım gel indi gel.
Lütfen nalet
<laughs> Ben niye lanetleniyorum?
Bu nereden çıktı böyle?
Ne bileyim.
Şahrudu babi pepe selih.
Öyle değil.
O neydi be?
<laughs>
Bence tükürüyor. Ha bak.
Number bir beni de olmak, beni de beni.
Bak Türkçe de biliyor.
3 numara, sen Türkçe biliyor musun?
Ben Türkçe biliyorum. Oh, yes, okay.
Sen nerelisin?
What?
Van mı? Nerelisin? Va dedi.
What?
What diyor, what?
What? Türkçesi number one da o kadardır Türkçesi.
Türkçesi number one'dadır bu arada İngilizcedir.
<laughs> Evet.
Sadece <laughs> onu biliyor demek ki. Başka bir şey bilmiyormuş.
3 numara, sen nerelisin? 3 numara. Sesimiz de gitmiyor.
Efendim?
İşte konuştu.
Sesim geliyor mu 3 numara sana?
Ha, geliyor, geliyor, ses geliyor. Oo, geliyor.
Geliyor, geliyor. Sen nerelisin?
<laughs> Ne güzel konuşuyor.
Suudi Arabi?
Arap?
Arabi.
Oo, Arabik, Arabik,
Ara
Elen, elen,
Arabik.
Ala o saydi avay ahlam sahlam.
Arabi. Ado benim o kadar yok. Arapça benim o kadar yok.
Ay bu iyiydi.
Siz Turkish?
Turkish?
Turkish.
Yes.
Turkish. O Turkish güzel, Turkish seviyor Turkish. Turkish var benim kanka Burak. Cezem Burak.
Burak? Burak?
Burak, Burak.
Cezen Burak.
Nereden tanıyor onu?
O benim
Cezen dediği bu Cezene Burak'tan mı bahsediyor?
Evet, evet. Ondan bahsediyor.
Sen CZN Burak'ı nerede tanıyorsun? 3 numara.
O benim büyük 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 kankam. Kankam. Sizde kanka demek kankam.
Büyük kalk ne?
Oğlum.
Büyük?
Arkadaş arkadaş. Kanka.
He arkadaş.
Evet.
Sen nerede tanıştın? Sen daha önce de Türkiye'ye geldin mi?
Türkiye, ben jet gel yemek ye git.
Ya,
I need consumables.
yemek. Neresine geldi Türkiye'nin?
Jetle diyor İrfan, jetle diyor.
Jet mi dedi Murat o?
Öyle bir şey söyledi. Jet bir şey söyledi de.
Jet, jet.
Teyyare, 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 teyyare. Benim teyyare var. İstanbul'a gelmek, yemek yemek, tekrar geri gitmek.
Oo İrfan ne diyor, anladın mı ne demek istediğini?
Vay. Vallahi ben anlamadım.
Diyor ki ben jetimle gelip yemek yiyip geri dönüyorum.
Aa, evet, evet, evet. Evet Seydi.
Jet'in mi var senin?
Vay be.
Jet, aa, jet var, jet, ben jet var.
Vay be.
Vay be.
Kral, aa, ben kral, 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 yes, yes, kral.
Someone has been here.
Enemy, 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 enemy.
Yes kral. Enemy.
Emin.
Murat enemy diyor, yardım istiyor.
Bunlar şey, yardım et ona o zaman.
Tank.
Ben gideyim. Adamın jeti var. Dur ben gideyim yanına.
Adam paralı. Para kralı.
3 numara.
<laughs>
E Murat biz şimdi ben sana bir şey diyeceğim. E biz bunu nasıl anlaşacağız biz bu 3 numarayla?
Söyle.
3 numara senin ismin ne ismin adın? Ad.
Oh, name.
A isim.
Name, name. Yeah, doğru.
Name. Name, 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 name.
Ha, Şeyh bin Malik Cemşit.
Ne?
Ne?
Şeyh bin Malik Cemşit.
<laughs> O ne la?
Nasıl bir isim la?
Şeyh bin Malik Cemşit. Şeyh bin Malik Cemşit.
Şey.
Lan bu ismi nasıl kim niye sığdırmış İrfan?
Anlamadım ki.
<coughs> Bu Arapların ismi bu kadar uzun mu oluyor?
Oh yeah, ben evet Arap ben Suudi Arap'ı ben kral, kral, kral evet.
Kral. Yani diyor ki ne? Kral herhalde kendisi.
Evet evet, kralmış kendisi. Kral da PUBG hastasıdır İrfan. Görüyor musun?
<laughs>
He? Bu saatte uyumamış PUBG oynuyor.
Görüyorum kral.
Türkiye çok güzel. Türkiye ben kelime öğrenmek güzel.
Ne öğrendin güzel?
Ne öğrendin mesela?
Sen çok pezevenk.
Ne diyorsun lan? Sensin pezevenk.
İrfan hak ettiğini buldu sonuçta.
Lan sen pezevengin anlamını biliyor musun sen?
Evet, sen çok şirin, güzel.
Hayır, sensiz öyle bir şey yok. Kim sana öğretti bunu?
Benim arkadaş Türkiye'de var. O bana öğretti.
Senin arkadaşın
Evet, evet, evet.
İfa güzeldi.
Pezevengin anlamı o değil. İş bin Malik. Neydi adı bunun? İş neydi la?
Şeyh bin Malek Cemşit.
Tamam bir dakika. Pezevenk öyle değil. Şirin demek değil o.
Yo ne pezevenk?
Yanlış öğretmişler.
Evet. Ne demek?
Pezevenk. Murat ben buna nasıl Türkçe açıklayayım şimdi pezevenkini?
Ama <laughs> ya siz kendini açıkla işte, pezevenk onları dile getir onlar zaten.
Çok zor. Anlatamam.
Sizde var dübük.
Dübük mü?
Dübük, dübük. Evet, evet.
Ne dedi ben duymadım.
Dübük.
Dübük?
Dübük mü?
Nedir İrfan?
Dübük ne? Ben bilmiyorum. Dübük?
Dübük, dübük.
Bilmiyorum ki dübük nedir?
Tal, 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 tal.
Ta.
Tal, tal.
La bu
İnsan ne diyor bu?
Ne diyor bu? Ben
Termal bir şeyler diyor.
Tal, tal.
Frankasa geçti İrfan, ben anlamıyorum.
Tal.
Sen artık.
Tal, tal. Number one, number one, tal, tal.
Tel.
Tal, tal, tal.
Number one.
Tel. Tel.
Murat seni çağırıyor.
Tel ne? Ne? Ne istiyorsun bundan?
Dübük.
Dübük, mermi istiyorsun.
Dübük, yes, yes, yes. Dübük.
Bende yok, o yoktur. Bende o yok, yok.
Dübük, oh, thank you pezevenk.
Bende yok, yok. <laughs> Pezevenk. Pezevenk ben değilim. Kim buna pezevenki alıştırmışsa ya.
Allah Murat sandı pezevenk dedi.
Bir daha pezevenk deme kral. Pezevenk iyi bir şey değil.
Pezevenk güzel, güzel, şirin demek.
Yok yok, hiç güzel değil. Kötü kötü.
Peki şey, sen şerefsiz?
<laughs> Şerefsiz mi? Bana deme şerefsiz.
Ya bu
Bizi pezevenk yaptı, şerefsiz yaptı. Daha neler diyecek ya. Vallahi.
3 numara bir şey diyeceğim.
Bana mı?
Sen evet nerede yaşıyorsun?
Suudi Arabi, İzmir, Ankara, İstanbul'u, Antalya, Marmaris, Dubai, Kuveyt.
La nerede yaşıyorsun hep?
Var bende bir sürü ev. Bizde bende bir sürü ev. Bende bir sürü iş.
Adam boşuna kral değil.
Senin iş ne? İş.
Nasıl?
Sen ne iş yapıyorsun?
He, ben pompacı.
Pomp. La bu pezevenk diyor ya az önce bize Murat. Ben zaten anlamıştım.
<laughs> Pompacı.
La pompacı ne?
Pompacı. Pompacıdan kral mı olur?
Pompa yapmak ben.
<laughs> Sen kime pompa yapmak?
Ben pompa. Sorry, sorry, one minute. Ben akaryakıt pompa yapmak.
Akaryakıt pompa.
Hep akaryakıt.
Benzinlikte mi çalışıyor bu? Ne yapıyor ya?
Pompa diyor, pezevenk diyor. Ben bak bundan
Pompa. Pompa. Ben var petrol şey kral petrol doldurmak ben her yere vermek Türkiye'yi.
her
Her yere diyor veriyorum, dağıtıyorum.
Vay be. Pompa mı? Ya petrol kralı la bu adam.
Petrol kralı zaten sabahtan beri pompa, petrol, akaryakıt diyor. Arapların geneli zaten hepsi petroldadır.
Bu adam da öyle. O yüzden kral diyor.
Ama o evet bu da öyledir.
Kendi.
Kral. Kral bizi de götür kendi yerine.
Yes kral.
Sen 3 numara. Sen kaç yaşındasın? Yaş. Yaş.
Yaş 51, 51.
51 mı?
Gerçek mi duydun bunu? 51 mi?
Vallahi 50, 51.
51 ha. 51. Aa, 51.
51.
Oo.
Yaşı da varmış ya.
Four number, four number, tal, four number, tal, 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 pezevenk, tal.
Tel. <laughs>
Bu otomobil karı bende bir sürü.
Beni al lan, beni al. Gel buraya. Şş, petrol, Cemşit.
Aa.
Gel buraya.
Tal, tal, tal.
Onlarda taal taaldır, taal söyle.
Tal, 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 tal.
Tel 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 tel.
Tel tel herhalde gel demek oluyor.
Adam kendini biz adam bizi de Arap yaptı lan.
Gel, gel, gel. Tal, tal, gel, gel, gel.
Evet, gel.
Oh yes, okay, thank you.
Gel demektir.
Şey, sen cariye?
Ben
Evet
Cariye
cariye.
cariye ben.
cariye.
Cariye, oh, güzel, güzel.
Gel lan buraya 3 numara. Gel gel. Ne diyordu bu? Tak malk ok. Ne diyordu lan bu?
Taal taal diyordu, taal.
Pezevek. Tel.
Sen de ona pezevenk söyle.
Cemşit. Pezevek. Pezevek.
Oh, thank you, şerefsiz.
Demek yok ki. Adam öyle öğretmiş.
<laughs> Lan şerefsiz sensin. Öyle araba var.
Oh.
Hayatım gel.
Bak bir de sıkıyor.
Aşkım dur.
Sanki ne yapabilecek?
Ki.
Go, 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 go.
Yolda bile yürüyemez ya.
Aşkım bir.
Tamam bilmiyorum.
<clears throat>
<clears throat>
Aa lan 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 lan. Cemşit Cemşit.
Da Cemşit, oh, cahre alat.
<laughs> Ya peze.
Pezevenk öldürdüler pezevenki.
<laughs> Dur la, dur, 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 dur la, moda girmedim daha, yeni alıştım daha. Selamünaleyküm ya Seydi.
Ha, kim aldı lan bunu?
Aleyküm selam.
La aleykümselam.
Selam.
Hoş geldin kral.
Kim aldı Murat bunu?
<laughs> Ben aldım.
Habibi oyun var, ben oynamak.
Oyun yok oynamak, sen çık.
Çık.
Ya nasıl bir suçu?
Adamın bir suçu yok. Öyle öğretmişler. Adam bilmiyor Türkçe yani sonuçta.
A, Türkçe fazla bilmiyor. Cariye, a, thank you.
Zaten öğrenme de sen bu gidişle Türkçe öğrensen diğer küfürleri öğreneceksin.
Cariye.
Start, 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 start.
Diyor başla,
E,
Start start diyor. Hala start diyor. Başlat başlat, yapacak bir şey yok.
diyor başla.
Bu neydi lan bu adamın ismi?
Ne?
Şey işte Hasek neydi lan?
Şeyh bin Malik Cemşit.
Anlıyor da bizi. Adamın hesabını gördün mü?
Ben
Bak ben onun profiline girdim az önce.
<clears throat> bakmadım ya.
Adamın arabalarını gör. Adamın profili bile kral ya.
Dur o.
Araba, araba bende var. Bende bir sürü araba var.
Var var gördüm. Evet. Sen ne?
Ferrari, Rolls Royce, Range Rover.
Her şey var.
Bu gerçek hayatta mı böyle bahsediyor her şeyin İrfan?
Hayır, oyunda.
Sadece oyunda
No, no, no oyun, no
Oyundan mı bahsediyor?
mı arabaları var?
oyun, no oyun. Hayat bende var. Lamborghini, Ferrari, Rolls Royce.
Gerçek hayatta mı?
Evet, evet var, bizde var. Bende çok.
Bence oyundadır ya.
Vay be.
Teyyare, teyyare, teyyare var bende teyyare.
Yani.
Teyyare, hanımlar bilir teyyare, onlar verdim.
Hanımlar mı biniyor?
Hanımlar, benim hanımlar biniyor.
Sende çocuk var mı?
Çocuk, ben çocuk,
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oha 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 oha.
Maşallah.
Ney?
Aşiret, aşireti kurmuşlar.
Turkish, Türkiye siz demek 18 18 18 tane var bende.
Aşiret, aşiret.
Oğlum bu
18 tane saltanat mı
Oo.
adam ben size dedim.
kuruyor bu adam ya?
Bu adam harem kurmuş. Saltanat da değil.
Vallahi bu adam boş değil.
Aşiret kurmuş, aşiret. Kaç tane cariye var sende?
Cariye var bende 9 tane.
Evet.
<laughs>
Maşallah.
9 tane.
Vallahi bütün Arap kadınlarını bu herhalde almış evlenmiş galiba.
<laughs>
Bırakmamış.
Ya.
9 tane diyor ya.
Evet.
Keşke ben de sen oğlun olsaydım ya.
9 9.
Kral.
What?
Keşke ben de sen oğlun olsaydım.
Benim oğlum?
Evet.
Zaten var 9 tane. Daha ne yapacak başka <laughs> 10.sunu?
Ben de onuncusu olayım. Ne olacak bebeğim? Dokunmaz ki adama.
Enemy, enemy, pezevenk enemy.
Aa, aa, aa.
Dur enemy pezevenk. Bir saniye seni tutacağım. Pezevenk diyor ya. Tutuyorum pezevenk diyor.
Ya.
For more, more, more me.
Ya bu adama
For more, more, more me.
Su ne?
<laughs> Vurgur nedir?
Help, help.
Bu pezevenk yine düştü.
Dur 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 ben.
Aha.
Help.
Bir gidin.
Burada da.
Help.
Yavrum sen geri git.
Niye?
Yavrum sen geri git. İrfan.
Aşkım beni vurdular.
Help.
Hepimizi vurdular.
Help. Help, help, help.
İrfan gitsin.
Help, help. Help, help.
Aha, o da
Help,
Al sana help.
gitti.
help, تعال ببل.
Aha.
Pezevenk susmadı ki.
Hadi hazır ver.
تعال تعال go to start. تعال start start حبيبي start ya start.
Hadi start diyor. Pezevenk start diyor. Başlayın diyor.
Start diyor.
Sizde güzel kebap. Oo.
Kebap.
Bizde kebap güzel.
O uçak sahibi de ha.
Bazen bu Araplar kebaplar başka bir şey de söylüyor.
Siz benim yanıma gelmek, teyyare göndermek ben size.
Oo süper süper. Biz senin yanına gelek.
Ne dedi Murat?
Diyor ki ben size jet göndereyim, siz gelin benim yanıma. Dayı bu bizi çağırdı da şimdi cariyesi yapmasın mı?
Bala yapabilir. Kaç?
Bunun sağı solu belli değil ha.
18 mi 20 mi demişti bala? <laughs>
18 çocuğu vardı, 9 tane de <laughs> karısı vardı.
Pezevenk ben öğrettiyle pezevenk güzel bir şey.
Pezevenk güzel bir şey değil.
Pezevenk kötü bir şey, kötü bir şey. Sen pezevenk deme.
Kötü bir şey. Kötü.
Nesi kötü?
Her şey
Pezevenk.
Adamı
kötü. Pezevenk bizim burada karı satanlara pezevenk diyorlar. Karı gaç.
Karı?
He karı.
Karı, what karı?
Cariye, cariye. Cariye.
Karı
Ha.
What?
cariye.
Sen cariye satmak?
Ben İrfan'ı satmak.
Hayır.
Sana, İrfan'ı sana satmak. İrfan cariye sana sat.
Lan beni oğlum beni niye satıyorsun lan?
Belki seni alır para gönderir bize.
Ben bu adamı
Sen bana mani gönder, ben sana İrfan'ı göndereyim.
Money, money, money.
Ha.
Ben de poh poh gibi money. Sıçmak poh.
Tamam.
Poh.
Sen o bok gibi maniyi gönder, ben İrfan'ı sana hemen göndereyim sen.
Ha, okey, okey, okey.
Ha.
Ne o ki lan?
<laughs>
Şerefsize bak.
<laughs> Ne güzel gidiyor.
Gülüş. Bak bir de ne biçim gülüyor. Ama nasıl gülüştü la?
He?
Ha, bir daha gülsene. Kral.
Kral ha, ben kral, ben Şah bin Malik kral.
Kral, kral, kral.
Yes.
<laughs>
Ne biçim kralsın ya.
Adama öyle öğretmişler. Adam da size karşı kullanıyor işte.
Ya aşkım adama sabahtandır diyoruz ki kötüdür adam hala.
Biz işte diyoruz kötüdür.
Kötü diyorsunuz da kötü nedir o onu bile belki anlamıyordu. Anladın mı? Yani adamın bir suçu yok.
Ya adam
Onu öğretenler
Three number. Three number.
ne oldu Trinon mu?
Layfo.
Ney?
Three number.
<clears throat>
Sen
lütfen sana söyleyeyim.
ne? Neyim sen ad ne? Adın.
İrfan
İrfan.
yazıyor da görmüyor musun? İrfan değil İrfan.
Erman.
İrfan. Ben Şeyh bin Malik. İrfan. Ben sana kulak kesmek ona göre.
Oğlum ya.
Ha. İrfan bence laflarına dikkat et.
Bak
Bak pisi pisine gideceksin ha.
Oo, hele gel gel bebeğim, gel gel arabasına bak.
Neyi?
araba.
Oo, arabasına bak bebeğim.
Arabası. Bakayım.
Oo, benim kral.
Murat benim de yanıma gelsenize.
Nerede?
Üf.
Number one.
Bin bin aşkım bin.
Bu mu arabası?
Arabasına baksana.
Number one.
Baksana. Bin bin.
Yok. Oo.
Evet söyle söyle kral.
Number one.
Kral dinliyorum evet.
Name. Sen adın ne?
Murat Murat.
Turat?
Murat Murat.
<laughs> Murat. <laughs>
Hele bak ya, her şeyi yanlış söylüyor ya.
La bu adam Türkçeyi kimden öğrenmiş lan?
Kim öğretmiş acaba buna?
Senin arkadaşın kim? Arkadaşın Türkçeyi, kral. Türkçeyi sana hangi arkadaşın öğretti?
Aa, ben Şahabettin.
Şahabettin?
İnşallah.
Şahabettin kimdir? Şahabettin kim? Şahabettin'dir.
Aa, hazine,
İkinci ismi mi acaba?
Drop var drop.
hazine, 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 hazine.
<laughs> Hüsna nedir Hüsna?
Bu adam bence boğazında balgam var Murat.
Bir kilo balgam var kesin boğazında.
Az önce duydun mu benim ismim? Bak bir daha benim kimi söylesin. Cemşit. Kral.
Kral. Kral ben sana arabanı kullanabilir miyim?
Bak adamla fazla vallahi adama bulaşmayın. Adam bir tehlikeli birine benziyor ha. Pisi pisine gideceksiniz.
Vallahi.
Ya adam tehlikeliyse de ben onunla bir pazarlığım var.
Aşkım
Ben ona
Ya ne pazarlığın var senede
öyle deme. Adam
pazarlık yaptım aşkım.
ikide bir.
Aşkım ben İrfan'ı ona verdim.
konuda çıktığı zaman görürsünüz.
Aşkım ben İrfan'ı
La oğlum adamın
Erfan, Erfan, tel, tel, Erfan.
ona verdim. <laughs>
İrfan.
İrfan seni çağırıyor diyor.
İrfan değil İrfan.
Taal taal. İrfan seni çağırıyor.
Tal ne? Ne?
Dübük, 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 dübük bana vermek.
Ne? Dübük ne lan? Dübük? Dübük ne lan?
Dübük. Yes, dübük.
Dürbün.
Dübük, dübük.
Dübük ne ya? Kurşun.
Peki ne diyor?
Dübük. Ah, yes, dübük, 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 dübük.
Kurşun. Ha bu.
No, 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 no. Diğer dübük.
Diğer dübük 556.
Aşkım adam mı?
Evet hayatım.
Oh yes, yes.
Yes yok bende 556.
Oh, thank you şerefsiz.
İrfan'ın.
Şerefsiz, sensin şerefsiz.
Kim?
Yok diye şerefsiz dedi bana ya.
<laughs> Sana hala şerefsiz diyor.
Turat. Turat enemy.
Şerefsize bak ya.
Enemy Turat.
Murat, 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 Murat değil, Murat, Murat.
Turat.
Enemy.
Enemy.
Ha sanki ne yapacaksın? Ah enemy al.
Hani
Dübük.
Ay Allah'ım yürüyüşe bak.
tamam da bu hele bunun yürüyüşüne bak, yürüyüşüne bak.
Bu nasıl bir yürüyüş?
<laughs>
<laughs> Bunun yürüyüşüne bak, gel hele. Bunun yürüyüşüne
Bu niye böyle
<laughs>
bak.
yamulmuş?
Bu kambur kalmış herhalde.
Gülüşü. La adamın hesabına bak Murat.
Kambur kalmış, kambur.
Bak hesabına bak. Bir de adamın yürüyüşüne bak ya.
İrfan.
İşte
Aa, sıkmıyordu onlara Murat ya.
Keşke gitmeseydiniz.
adamla uğraşırsanız böyle olur işte.
Gittiniz, gittiniz. Kralın peşine verdiniz.
Murat. Murat ben geldim Murat.
Ta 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 enemy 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 enemy.
At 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 gelip bizi kurtarmıyor ta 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 diyor.
Bence İrfan'ı kurtaramam. Adam geldi.
Pezevenk. Habibi start.
Hadi hadi ne start, hadi hadi git pezevenk.
Start. <laughs> Ya ulan oğlum alın beni la. Bir dakika deneyeceğim bir daha. Ulan oğlum tam da moduna girmiştim ya. İnşallah beni alırlar gene ya. Yemin ederim. Diğerine atayım bakayım. Bu hiç almaz ki. Neyse. Ama bu seride kendimi çok geliştireceğim. Bu Arap serisinde. Bakın bunu beğenirseniz serisini devam ettireceğim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun yeğenlerim. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>